Bazı araba firmaları indirim kampanyası yapıp mesela 0.75 vade ile X finans aracılığıyla araç satıyorlar. Mesela araç 15.000 lira iken 18.000 liraya vadeli olarak alınıyor. Bu durumda dinen uygun olup olmadığı konusunda bilgi verir misiniz?
Araba firmalarının kendileri satsa dinen uygun ama araba firmaları satmıyor. Arabayı araba firmaları satıyor da size falanca firmadan borç aldırıyor. Araba firmasından alacağınız arabada problem yok. Ama falanca yerden borç para alıp oraya fazla ödeme yapıyorsunuz. Yani şöyle, şimdi mesela Yahya araba satıyor.
Bir önce alsın da ondan sonra satar ya. <laughs>
Bu alacaksın demektir. <laughs> Yoksa bak Enes Hoca'ya sattırırım ha. Para da kazanamaz. Şimdi Yahya araba satıyor. Enes Hoca geliyor, diyor ki kaç liraya veriyorsun? Diyor ki valla peşin alırsan 15 bin lira. Bir yıl vadeli olursa 17 bin liraya veririm. Ben de şimdi Enes Hoca ile Yahya'nın bu konuşmalarını duyuyorum. Enes Hoca'ya diyorum ki Enes Hoca, gel ben sana 15 bin lira vereyim. Bana bir yıl sonra 16 bin lira ver. Arabayı da Yahya'dan peşin al. Şimdi Enes Hoca'ya ben şimdi 15 bin lira verdim. Bir yıl sonra bana 16 bin lira verecek. Benim Enes Hoca'dan alacağım o 1000 lira ne olur? Ha, işte kredi kuruluşlarının yaptığı budur. Tamam.
Bu finans şirketlerinin kendilerine ait olması meseleyi değiştiriyor mu?
Kendileri bunu yapıyor. Yani kendileri bunu alıp satıyorlarsa
Yok yani arabayı satan firma aynı zamanda finans şirketi kurmuş. Oradan kredi kullandırtırıp arabayı veriyor.
fark etmiyor yani oradaki ilişki kredi ilişkisi olduğu zaman evet, aynı olur. Yani borç, çünkü oradaki hukuki yapı İbrahim Hakkı Bey daha iyi bilir. Oradaki hukuki yapı borç alacak ilişkisidir değil mi? Yani ticaret hukukuna girmez o. Borç tabii yani bankacılık hukukuna girer. Finansal ilişkilere girer. Dolayısıyla durum aynı olur. Evet.
Evet.